ŞevvalOrucununHükmü nedir? Ramazan'da tutulamayan oruçlar Şevval orucu niyetiyle tutulabilir mi? Şevval orucu, Ramazan bayramından sonra Şevval ayında 6 gün boyunca tutulan nafile bir oruçtur. Şevval orucu, müstahap bir ibadettir. Yani yapılması faziletli, terk edilmesi günah sayılmayan bir ibadettir. Bu orucu tutmak, kişinin sevap kazanmasına ve Allah'a yaklaşmasına vesile olur. Peygamber Efendimiz, bu orucun önemine şu hadisi şerif ile işaret etmiştir. Kim Ramazan orucunu tutar ve ardından Şevval ayında 6 gün oruç tutarsa, bir yıl boyunca oruç tutmuş gibi olur. Bu hadis, Şevval orucunun faziletini ve sevabını açıkça ortaya koymaktadır. Ancak, bu oruç farz veya vacip değil, nafile bir ibadettir. Dolayısıyla tutulması zorunlu değildir, ancak tutulması halinde büyük sevap kazandırır. Şevval orucunun şartları ve özellikleri. Sırayla tutulması şart mı? Şevval orucu, Şevval ayı içinde herhangi bir gün tutulabilir. Art arda 6 gün tutulması şart değildir, farklı günlerde tutulabilir. Bayram gününde tutulmaz. Ramazan bayramının birinci günü oruç tutulması haramdır. Bu nedenle Şevval orucuna bayramın birinci gününden sonra başlanmalıdır. Ramazan'da tutulamayan oruçlar Şevval orucu niyetiyle tutulabilir mi? Ramazan'da tutulamayan oruçlar farz olduğu için öncelikli olarak kaza edilmelidir. Şevval orucu ise nafile olduğundan, bu iki niyetin birleştirilmesi mümkün değildir. Bunun nedeni, farz ve nafile ibadetlerin ayrı niyetlerle yapılmasının gerekmesidir. Farz ve nafile niyetin ayrılığı. Farz, kaza, orucu, Ramazan'da tutulamayan oruçların borcunu ödemek için niyet edilir ve bu oruç farzdır. Farz oruç, nafile oruçtan önce gelir. Nafile, şevval orucu, şevval orucu ise ayrı bir niyetle tutulur. Kaza orucuyla şevval orucunun aynı niyetle tutulması, ibadetlerin hükmü açısından uygun değildir. Hangi orucu önce tutmak daha faziletli? Kaza oruçları öncelikli olmalıdır. Ramazan'dan kalan kaza borçlarını önce tutmak daha faziletlidir. Çünkü farz bir ibadet, nafile bir ibadetten önce gelir. Kaza borcu olan şevval orucu tutabilir mi? Kaza borcu olan bir kişi, Şevval ayında nafile oruç tutabilir. Ancak bu durumda farz olan borcun ertelenmesi, bazı alimlerce hoş görülmemiştir. İbadetlerde öncelik sırasına dikkat edilmesi tavsiye edilir. Çözüm önerisi: Önce kaza orucunu tutmak, Şevval ayında kaza borcunuzu tutarak hem borcunuzu ödeyebilir hem de Şevval ayının faziletli günlerinden faydalanabilirsiniz. Şevval orucunu sonra tutmak, kaza borcunu bitirdikten sonra Şevval ayı içinde 6 gün nafile oruç tutabilirsiniz.
Din İşleri Yüksek Kurulu'nun görüşü. Ramazan'dan sonra Şevval ayında 6 gün oruç tutmak müstahaptır. Hazreti Peygamber, kim Ramazan orucunu tutar ve ona Şevval ayından 6 gün ilave ederse, sanki yılın bütününde oruç tutmuş gibi olur, buyurmuştur. Bu oruç peş peşe tutulabileceği gibi ara verilerek de tutulabilir. Şevval ayında nafile olarak tutulan oruç, Ramazan'da tutulmayan oruçların yerine geçmez, yani Ramazan'da tutulmayan oruçların ayrıca kaza edilmesi farzdır. Bir oruçta hem kaza hem de nafile yerine niyet edilmesi geçerli olmadığından Şevval ayında tutulan oruçta da bunlardan yalnız birine niyet etmek gerekir. Şevval ayında oruç tutulurken, Ramazan'da tutulamayan oruçların kazasına niyet edilirse bu oruçlar kaza orucu olarak tutulmuş olur. Sonuç olarak, Şevval orucu, Ramazan ayından sonra tutulan 6 günlük oruç olup, müstahaptır. Şevval orucu, sünnet olan nafile bir ibadettir ve sevabı büyüktür. Kaza orucu, Ramazan'da tutulamayan günlerin aynısı olmak şartıyla başka bir zamanda tutulan oruç olup, farzdır. Ramazan'da tutulamayan oruçlar, Şevval orucu niyetiyle tutulamaz, farz ve nafile oruçlar ayrı niyetlerle yapılmalıdır. Şevval orucu, kaza orucunun yerine geçmez. Şevval orucunu tutmak isteyen bir kişi, hem kaza oruçlarını hem de Şevval orucunu ayrı ayrı niyet etmelidir. Öncelikli olarak kaza borçlarının ödenmesi tavsiye edilir. Ancak Şevval ayında hem kaza orucu hem de nafile oruç tutmak mümkündür. Bu durumda her biri ayrı niyetle yapılmalıdır. Unutmayın, hukuki ve dini konularda doğru bilgi almak ve karar vermek çok önemlidir. Umarım bu bilgiler oruç hakkında size yardımcı olmuştur. Unutulmamalıdır ki, bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır.